Merhaba Oğlak Burçları. Bugün ilişkisi olmayanlar için bir açılım yapmak istedim. Bunun için büyük arkanaları desteden çıkardım. Buradan bir kart seçeceğim. Buna en son bakacağız. Şimdi desteğe yine büyük arkanaları dahil ederek buradan da üç kart seçeceğim. Oğlak Burçları. Evet. Birinci kartımız, ikinci ve de üçüncü kartımız. Evet, şimdi öncelikle o nasıl biri olacak acaba? Potansiyel partneriniz kimdir? Hangi özelliklere sahiptir? Bu tanıdığınız biri de olabilir. Daha ilişkiniz başlamamıştır ama bambaşka biri de olabilir. Evet. Şimdi şu anda biraz üzgün bir kişi olabilir. Ee, yani potansiyel partneriniz kendini biraz yalnız ya da anlaşılmamış şekilde hissediyor olabilir. Yani düşüncelerini, duygularını, ne hissettiğini ifade etmiş olabilir ama karşı tarafın kendisini anlamadığını düşünüyor olabilir. Yani bundan kaynaklı bir üzüntülü hal içerisinde olabilir. Genel olarak da belki de biraz duygusal bir yapıya sahip olabilir. Yani çoğunlukla yani başkalarına yine de hani onların hani üzülecekleri tarzda şeyler söylemek yerine kendisini üzmeyi belki de daha çok tercih eden biri de olabilir. Yani sonuç olarak maalesef şu anda tanıyor olun ya da olmayın bu potansiyel partnerinizi. Yani üzgün, şu anda kendini pek anlaşılamamış, kendini ifade etse de hani bunun karşılığını alamamış bir kişi olabilir. Evet, gelelim ikinci kartımıza. İkinci kartımızda acaba siz hangi olay sırasında ya da sonrasında tanışacaksınız ya da iletişime geçeceksiniz ya da ilişkiniz başlayacak, ona bakacağız.
Evet, yıkılan kule. Şimdi gayet emin olduğunuz bir konuyla ilgili yaşayacağınız şaşkınlıktan sonra ya da bu şaşkınlığı yaşadığınız sıralarda olabilir. Ee, yıkılan kule, kendimizi e, emin hissettiğimiz bir konuyla ilgili e, yaşayacağımız şaşkınlığı söylüyor. Yani bir kişiden ya da bir e, şeyden ayrı olmanın fark edilmesi neticesinde duyulan şaşkınlık, şok hali, yani böyle bir durum olabilir. Yani en basit haliyle örnek verecek olursak, işte bir şeyi eve aldım diye düşünüyorsunuz, aldım koydum diye düşünüyorsunuz ve ihtiyaç duyduğunuz anda bakıyorsunuz ki hayır, onu siz almamışsınız. Ya da bir işi birlikte yapacağınızı düşünüyorsunuz biriyle. Ee, ama son dakikada anlıyorsunuz ki ve öğreniyorsunuz ki hayır, yani siz birlikte hareket etmeyecekmişsiniz. Yani bu bir şey de olabilir, bir eşya e, ya da bir e, konu da olabilir e, ya da bir kişi de olabilir yani yaşadığınız bu şaşkınlığın sebebi. Ama işte burada yani biraz soğukkanlı davranırsanız, sakin olursanız, aklınızı mantığınızı kullandığınızda aslında telafi edilmeyecek bir durum değil diyor yani yıkılan kule. Ya her ne kadar sizi belki de üzecek, belki biraz tedirginlik, bir sıkıntı hali hissedeceksiniz. Fakat telafi edilmeyecek bir konu değil bu yani. Sadece sakinliğinizi koruduğunuz anda tekrar hani aklınızı mantığınızı çalıştırma aşamasına geldiğiniz anda zaten bunu siz anlayacaksınız. Evet, yani dediğim konular bu konu esnasında ya da sonrasında gerçekleşebilir. Ya da siz mesela hani siz kendinizden son derece eminsiniz, onunla ilgili eğer tanıyorsanız mesela onunla ilgili bir konuda hani bildiğiniz bir konunun yanlış olduğunu düşünebilirsiniz mesela ya da bunu görebilirsiniz. Hani ondan sonra belki de iletişime geçebilirsiniz. Öyle bir şey de olabilir. Evet, gelelim üçüncü kartımıza. Üçüncü kartımızda eğer ilişkiniz olursa enerjiniz nasıl olacak? Potansiyel ilişkiniz acaba hangi özelliklere sahip olacak onu göreceğiz. Evet. Şimdi değnek ikilisi. Yani çok fazla düşünmeyip hemen uygulama e, konularında çok iyi olacaksınız gibi gözüküyor. E, yani katılacağınız belki de çeşitli etkinliklerle ilgili olabilir, birlikte yapacağınız işlerle ilgili olabilir. E, ya da işte keyifle geçireceğiniz vakitlerle ilgili olabilir. Karar verme ile ilgili olarak, yani siz çabucak karar verip bunu uygulayan bir çift olabilirsiniz. Ve hatta değnek ikilisi hani riskli bulunabilen bazı konularda bile risk almayı tavsiye eden bir karttır. Yani siz öyle çok fazla tedirgin olmadan, çekimser davranmadan her konuyu belki de birlikte denemek, bunlarla ilgili hani girişimlerde bulunmak konusunda gayet cesur adımlar atacaksınız gibi gözüküyor. Evet, gelelim son kartımıza. Burada da bir zaman tahmini yapalım istedim ben. Bunun için büyük arkanalardan seçmiştik bu kartımızı. Astrolojiden faydalanacağım zaman tahminiyle ilgili. E, tabii tüm desteği de dahil edebilirdim buna ama o zaman üç ayrı zaman aralığından bahsetmem gerekecekti. Büyük arkanalar genellikle bir burçla ilgili olduğu için bir zaman aralığı vereceğiz. Hani bazıları da tabii ki iki burçla ilgili olabiliyor. E, onlarda da artık e, iki zaman aralığında söylemiş olacağız. Evet, şimdi bakalım burada ne göreceğiz? Ne zaman tanışacaksınız? Eğer tanışmışsanız ne zaman iletişime geçeceksiniz? Ya da iletişime geçmişseniz yani ilişkiniz ne zaman başlayacak? O konulara bakacağız. Evet, güç kartı. Şimdi güç kartı tabii ki Aslan Burcu ile ilgili. Temmuz, Ağustos aralığında Aslan Burcu'nun zaman dilimi içerisinde bir iletişiminiz ya da bir karşılaşmanız, tanışmanız ya da bir ilişkinin başlangıcı söz konusu olabilir. Şimdi sizin ilişki geçmişinize bakacak olursak eğer, yani şimdi bakın burada bir yıkılan kule görüyoruz. Burada siz yani bir önceki ilişkinizde belki de yani karşınızdaki insandan da ya da ilişkiden de son derece emin olduğunuz bir zaman diliminde bu ayrılık konusunu yaşamış olabilirsiniz yani. Yani burada aslında yıkılan kule telafi edilmeyecek bir konu değil bu diyor ama yine de siz belki de soğukkanlılığınızı korumamış olabilirsiniz. Yani burada hani aklınızı mantığınızı kullandığınızda ya da belki de hani iletişim yolunu tercih etmiş olsaydınız hani bu ayrılığın ya da bir ani değişim söz konusu olmuş olabilir yani aranızda. Bu ani değişimle ilgili olarak eğer dediğim gibi soğukkanlı davranmış olsaydınız yine de bir şans olabilirdi yani o ilişkiyle ilgili olarak. Ama yine de siz Yani bir ani ayrılık yaşamış ve bundan dolayı da yani çok şaşırmış olabilirsiniz ve hatta buna da çok üzülmüş olabilirsiniz. Yani bakın burada da aslında hemen yanında da değnek ikilisi var. Çabuk bir karar verip uygulama gibi bir durum da söz konusu olmuş. Hani yakın geçmişinize bakıyoruz ki yani geleceğe de bir yön verebilsin. Hani soğukkanlılığınızı korumak, işte hemen ani kararlar verip bunu uygulamak, belki de hani geçmişe baktığınızda bununla ilgili belki de düşünüp daha soğukkanlı, daha sakin davranmak sizin için çok daha iyi olabilir yani. Evet, gelelim açılımın sonundaki kartımıza. Burada gündeminizi görüyoruz. İçinde bulunduğunuz konu ya da gerçekleşecek olan nedir ona bakıyoruz. Bir karar aşamasında olacağınızı görüyoruz. Kılıç ikilisi çıkmış. Şimdi karar vereceksiniz. Bakın burada değnek ikilisinde de bir karar aşaması söz konusu ama burada bir baskı hissetmezsiniz. Temelde ne istiyorsanız onu yaparsınız. Ee, ve çabuk karar verir de uygularsınız. Hani sonuçları da gayet iyi olur tabii ki burada e, onu da söyledik ama yani e, ilişkinin bitimiyle ilgili olarak belki de hani e, sizi yanlış e, ya da kötü etkilemiş olabilir. E, o şekilde yorumladık. E, dediğim gibi burada kılıç ikilisinde ama baskı hissedersiniz. Yani üzerinizde bir e, sıkıntı hissedebilirsiniz o karar verirken. Çünkü bu kararı e, tek başınıza vermeniz gerekiyor. Yani siz aslında bu kararı verirken hani başkalarının ne düşündüğünü, onların fikrini almayı da isteyebilirsiniz o noktada. Ama bu konu sadece sizi ilgilendiriyor olabilir ya da fiziksel olarak da mümkün olmayabilir yani başkalarının fikirlerine başvurmak. O yüzden yani bu kararı bir an önce vermelisiniz ama çünkü kararı veremedikçe her geçen dakika hani üzerinizdeki baskı, sıkıntı tırmanabilir. Sizi çok daha fazla tedirgin edebilir. O yüzden ertelemeden, çünkü dediğim gibi yani sıkıntısı daha büyük olur. Aklınızı mantığınızı kullanın, sezgilerinize bakın. Ne istiyorum, ne istemiyorum noktasında soğukkanlı, yine soğukkanlı bir şekilde bir değerlendirme yapın ve kararınızı verin. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.